Yaşar'a söyle marketten ithal muz alsın.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Çocuk on beş yaşında. Korkutacağız sadece.
Oğlum buna da şey yapacağız. Muzu soyacağız. Dudağına dudağına vuracağız böyle şak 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 şak.
Hayır hayır hayır. İğrenç. Korkutsak yeter.
Tabii oğlum küçük çocuk zaten.
Yine benim araba mı?
Aynen aynen.
Evet.
Bir. Nasıl olsa yakında satacağım, bir şey olmaz.
Oğlum bak çocuğa hiçbir şey yapmayın. Sadece konuşarak korkutacağız, tamam mı?
Tamam, sadece korkutacağız, buna yapılmaz.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Bu o kadar suçlu değil zaten.
Küçük çocuk zaten, bunun suçu yok. Bunu sadece korkutacağız.
elli dört elli dört de fena değil işte.
Bakın.
Bu iyi işte. Kolyem mi gözüküyor? Ananı sik.
Aynen ben hazırım, sen hazır mısın?
Kolyem gözüküyor Zenci. Şunu çıkartayım. Ya metanızı sikeyim, üst yapıyorum amına koyayım. Hikayeyle ile ilgili bir şey değil ki bu. Tamam Zenci, hadi gidelim.
Ben hazırım.
Yaşar hadi salak.
Yaşar hadi be.
Hep bu Yaşar'ı bekliyoruz amına koyayım ya. Bırak ben süreceğim. Hı? Bir lanet olsun bana parti var diye milleti topluyoruz.
Ne?
Hı?
Hı?
Ne diyorsun?
Ne mi?
Hayır, anlamıyorum ki amına koyayım.
Dur dur ben ona bir ayar çekeceğim.
Aa! Aa!
Müzik hazır değil mi?
Dostum telefonda çalıyor, bir bak düzgün mü?
Gidin lan yukarı. Neredesiniz lan?
İgor!
Neredesin oğlum sen?
Ya ne bileyim, lanet olsun, oraya oturayım dedi.
Aradın mı burayı? Aradın mı? Geliyor mu?
Dur dur. Şeye attı.
Dövme yok oğlum, ne dövmesi, korkutacağız. Şaka yapacağız.
Bora'yı korkutalım, sonra maskeleri çıkartıp şaka yapalım.
Tamam tamam ama bir şey diyeceğim. O anlarsa bak insanlara söylemesin.
O da doğru. Şey nerede? Michelangelo.
Michelangelo. Nerede lan? Neredesin gerizekalı? Aşağı gel aşağı. Ha ha ha. Gördün mü? Gel.
Buradayız salak, buradayız.
Sopa aldınız mı?
Yo sopaya gerek yok. Var mı sopaya gerek?
Ya sen ne akıllanmaz bir geri zekasın. Ne yapıyorsun? Ne sanıyorsun?
Vurmayacağım ama korkutmalık çantam da var.
Niye korkutun? Geri çek onu. Yemin ediyorum hem içeri gireriz hem de böyle şey yok.
Yo çık, çıkar korkudan.
Ne?
Diyeceğiz ki bir daha porno izlemeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Neyle korkutacağız?
Ne diyeceğiz bir daha okula ne diyeceğiz?
Bir daha diyeceğiz porno falan izlemek yok.
Tamam.
Nasıl
Tamam.
Öyle değil.
korkutacağız?
Siz bana bırakın. Siz benim peşimden devam edin. Geliyorlar mı lan?
Bir müziğe baksanıza, telefondan açıyorum, düzgün mü?
Ha, Rostik.
Aç bakayım.
Güzel mi?
Çok güzel.
<laughs> Patlayacağız amına koyayım.
Buna bakın lan. Bunlar daha iyi oldu ha kostümler.
Bence de bence de iyi oldu.
Evet bu daha güzel oldu. Vallahi daha güzel oldu.
Artık tatlı değil korkuncuz. Nerede kaldılar?
Ulan kaç kişi gelmişti?
Kaç kişi oldu? <laughs> Ya haydi.
Dayak yiyeceğiz dayak.
Saklanın saklanın.
Kaçalım kaçalım.
Hayır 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 hayır. Saklanırsak daha fena olur. Biz eğlence ekibiyiz. Parti için çağırdılar. Tamam.
Aynen aynen şey
Oy yakalan,
Müziği ver müziği.
dansı yapalım.
yakalandınız. Frank Frank.
Dans edin dans edin.
Frank aç müziği.
Nerede? Siz kimsiniz?
Oo, kostüm partisi miydi bu? Woo!
Hoş geldiniz.
Karıya nerede?
Karı
Arkadaşlar karıyı gördünüz mü?
Karıyı boş ver. Karılar nerede?
Ka- karılar nerede?
E, karıları ne bileyim, bize de Kayra paramızı verdi. Parti var dedi, bizi getirtti. Kayra nerede?
Kayra, Kayra mı size parti var dedi?
He.
Ya Allah Allah. E, Tospik abi Kayra'yı arasana, bizi mi kandırıyor bu çocuk ya?
Bilmem.
Arayın.
Bir de yanında bir tane
Ya bu kadar insana ayıp ya. Of.
yanında bir tane keko çocuk vardı.
Arıyorum, bekle.
O da geleceğiz dedi şerefsiz.
Kim demiş onu?
Ya Kayra abi siktir edin. Karı nerede karı?
Aa. Büyük annem arıyor bir saniye.
Sizler size para mı verdiler kostüm giysin? Ya yok, bilmiyorum ki, anlamadım ne olduğunu.
Başlarına bir şey gelmiş olmasın.
Yok yok, bize şey dediler, hatun getirmeye gittik dediler de gelmediler.
E kaçırılmasınlar.
Polisi arayayım ben.
Bir şey olmuş olmasın. Başlarına bir şey gelmesin.
Polisi mi? Boş verin ya.
Ya Kayra'ya bir şey olmuş olmasın.
olmuş
Evet, polisleri çağıralım.
Evet evet. Arayalım, dur dur.
Ya bacım ormanda yirmi tane erkek var, kurban olayım.
E bir şey söyleyeceğim, polise gerek yok diyorsunuz da Kayralar nerede?
Onlar dedi ki bir işimiz var, biz gelmeyebiliriz.
Dur dur, ben bir mesaj atayım o şerefsize.
Ya biz gene de polisi arayalım ya.
Arıyorum ben o zaman.
Çocuğa bir şey olmuş olmasın.
Yok yok.
Dur dur, arıyorum arıyorum. O Kayra neredesiniz lan? Orası çocuğu. Ha. E, tamam. Kızları mı alıyorsunuz? Tamam. Gecikecek misiniz? Tamam. Tamam. O yanındaki Igor'a söyle, onun götünü sikeyim.
Hop birader.
Onlarla mı konuşuyor?
Sen niye küfür ediyorsun lan? Arkadaşım onlar benim.
Yok, Igor benim çok eski arkadaşım.
Doğru konuş lan Kayra abimiz hakkında.
Hayır hayır.
Vallahi alırım ayağımın altına.
Sen küfür mü ediyorsun bizim bizi partiye davet edenlere küfür mü ediyorsun?
Sen karıya bir şey mi dedin
Yok be yok. Ulan ne oluyor amına koyayım?
Bir kafadan
Biri öldü desek bu kadar kişi gelmez.
Sen araya niye giriyorsun ki?
Ay kafa Beço'ya geldi. Omzu. Beço iyi misin?
Efecan bu.
Efecan Efecan.
Ha ben Beço. Ya çok benziyorlar ya. Saçlarını sikeyim onların ya.
O zaman
Beni taklit ediyor hep.
Ha müziği ver müziği.
Çekil önümden,
Şovumuzu yapalım gelin şöyle.
Hadi. O zaman siz partiye devam edin, biz sizi izleyelim bari.
Gidelim amına koyayım, bunlar deli.
İzleyin bakayım. Ver müziği. Üç.
Çalıştığımız gibi mi?
Aynen aynen üçlüdür. Ver lan müziği.
Abi. Beço.
Bir dakika lan, bir dakika.
Hı.
Evet, evet bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Bunlar var ya, bunlar var ya harbi ninja amına koyayım.
Evet arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Tam, tam Ninja Turtles'sınız, süper.
Oğlum bu kadar paraya bu kadar dakika. Hadi biz kaçalım. Koşulun.
Herkese görüşürüz.
Görüşürüz.
Kadir mi?
Bu ne lan?
Yürü arayı. Bas bas.
Amına koyayım baba, biz nereye düştük?
Burasını sikeyim.
Kaç oğlum, Yaşar'ın arabasını çaldığımızı sanacaklar. Sağa dön, sağa dön. Burada kötü anlarım var.
Oğlum gerizekalılar, o Coşkun değil miydi?
Coşkun mu?
O biliyor ninja kaplumbağa. Aa!
Aa! Ciddi misin? Coşkun biliyor mu?
Kafamı
Ah! Oğlum bu yolda hep kötü anlarım var. Ananı sikeyim omzum. Ih!
İyi kokuyor kıyafetçilerdi değil mi?
İleride vardı, ileride ileri.
Ah!
Nefes al.
Oğlum, ah, maskeyi sıyırsanız amına koyayım, neyi bekliyorsunuz ha?
Evet, direksiyonu tutuyordu söyle. Nerede? Amına soktu.
Bekle.